An İmran İbni Huseyn radıyallahu anhuma, İmran İbni Huseyn radıyallahu anh naklediyor. Anin Nebi aleyhissalatü vesselam Efendimiz'den ennehu gal. Efendimiz buyurdu ki hayrukum karni, sizin en hayırlarınız benim şu zamanımda yaşayan ashabım. Sümmellezine yelunehum. Sonra sizin en hayırlarınız bu ashabımdan sonra gelen tabi'in. Sümmellezine yelunehum. Sonra hayırlarınız da o tabiinden sonra gelen tebe-i tabiin. Kimmiş? Ümmetinin hayırları ashab-ı kiram efendilerimiz. Yani Efendimiz'i gören, onu görüp iman eden sahabe-i kiram efendilerimiz. Radiyallahu anhum ecmain. Hepsini seviyoruz. Hiçbirini ayırt etmiyoruz. Öyle bazıları gibi yok şöyle böyle. Hayır, hayır, hayır. Ağzımıza onlar hakkında kötü dilimizi geri çekiyoruz. Allah'a sığınıyoruz onlar hakkında yanlış bir şey konuşmaktan. Onlar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam arkadaşları, ailesi, akrabaları, onunla beraber yola çıkmışlar, savaşa gitmişler, canlarını vermişler, mallarını vermişler, kanlarını bu yolda dökmüşler. İslam'ın bize ulaşması için ellerinden geleni yapmışlar. İmanda nedir? Aynen de öyle. Sahabe-i kiram efendilerimize böyle laf söylemek. Sonra gelenler tabiin. Yani o sahabeye tabi olanlar. Peygamberi göremediler Aleyhisselatü Vesselam'ı ama peygamberi gören sahabeyi gördüler. Aralarında bir kişi var yani. Sahabe, peygamber aleyhisselam. Sonra da tebe-i tabiin. Onlar da sahabeyi göremediler ama kimi gördüler? Sahabeyi gören tabiini gördüler. Yani onların da arasında tabiin var, sahabe var, sonra Resulullah aleyhisselatü vesselam. Böyle iki kuşak var. Efendimiz diyor ki en hayırlınız bu benim ashabım. Sonra onlardan sonra gelenler, sonra onlardan sonra gelenler. İmran bin Hüseyin diyor ki Kale İmran fema edri kâlen nebi aleyhisselatü vesselam merrateyn ev selasen. Resulullah aleyhisselatü vesselam iki defa mı söyledi sümmellezine yelunehum? Sümmellezine yelunehum? Yoksa üç bir daha daha mı söyledi? Yani sümmellezine yelunehum. Yani bir dördüncüyü daha söyledim yani. Sahabe, tabiin, tebe-i tabiin. Ondan sonra tebe-i tebe-i tabiin. Bu, bu dördüncü bir kuşaktan da bahsedip bunu tam hatırlamıyorum dedi. Bunu söylüyor yani hadisi bize nakleden. Burayı tam hatırlamıyorum, bilemiyorum dedi. Sonra hadisi devam ediyor. Diyor ki Peygamberimiz şöyle devam etti. Sümme yekunu ba'dahum kavmun yeşhedûne ve la yüsteşhedûn. Bu hayırlı kimselerden sonra bir kavim gelecek ki şahitlik edecekler ama kendilerinden şahitlik istenmediği halde. Yani şu konu hakkında ne dersin denilmediği halde hop atlayacaklar, ben şahitlik edecekler. Özellikleri bakın. Şahitlik istenmediği halde şahitlik edecekler. Bir. İkincisi ve ve yahunune ve la yu'temenun. Öyle bir kavim gelecek. Hain olacaklar, ihanet edecekler. Kendilerine güven olmayacak. Ne konuda güven olmayacak? Malını emanet edemiyor, ırzını emanet edemiyor, sözüne güven olmuyor, söz veriyor, sözünde durmuyor. Üçüncü özellikleri de ve yenzirune, nezredecekler, adak adayacaklar. Mesela ben şu işi yapacağım. Bugün, yarın senin oradayım. Yarın inşallah geleceğim. İşte yarın borcunu ödeyeceğim. Bu ay sonunda ver, işte borç ver, bu ayın sonunda ödeyeceğim. Söz veriyor, nezrediyor. Veya işte ben şu iyiliği yapacağım. İşte şu malım olsa şuraya şu, şunu yapacağım, nezrediyor. Adaka diyor. Ama ve la yufun. Ama İfa etmiyorlar. Söz veriyor, sözünü tutmuyor. Ve yazharu fihim es-simenu. Bunların içerisinde şişmanlık baş gösterecek. Yani adam bu, bu kavmin içerisinde çok yemek, çok yemekten dolayı hastalıklar baş göstermeye başlayacak. Bunların özellikleri bunlar. Yani dünyanın peşine düşüyor, yemenin peşine düşüyor. Öyle oluyor ki hasta oluyor. Kan şeker, kanı artıyor, şekeri artıyor, işte kolesterolü artıyor. Neden? Dünyaya dönmesinden dolayı, dünyayı istemesinden dolayı. Bugün mesela on dört asır evvel olmayan, hatta on üç, on iki, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç asır evvel olmayan, iki asır evvel olmayan yüz senedir çıkan bir meslek var. Nedir o? Diyetisyen. Bu zamanın mesleği. Yok böyle bir meslek. Ben araştırdım. Bu hadisi okurken dedim bir diyetisyenliğe bakayım. bin sekiz yüz doksan senesinde İngiltere'de üç tane doktor bir araya gelmişler. İşte böyle tavsiyeler yapma. Onların işte bir, oradan böyle neşet etmiş. Bizim ülkemizde de bin dokuz yüz elli senesinde üniversiteye girmiş. bin dokuz yüz ellilerde böyle bir bölüm açılmış. Yani evveli yok. Nereden çıktı bu şey bölüm? İhtiyaca mebni. İnsanlar ye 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 kilo aldılar. Ondan sonra zayıflamak için bu sefer diyetisyenlere gidiyorlar. Eskiden de insanlar zayıf. Peygamberimiz diyor ki sizin hayırlarınız zayıf olanlarınız, şişmanlarınız değil. İyi, ben de yiyorum yiyorum şey olmuyor bende de. Kilo alamıyorum yani. İnşallah kilo iyi değil yani. Hiç faydası yok. Şimdi kilolular biliyorlar hastalık olduğunu. Oturamıyor, kalkamıyor. Ama burada tabii söylenen siz her kilolu bu manada değil. Bu zamanda yeme, içme artıyor, dünyaya dönüş arttıkça hastalıklar artıyor, yeme içmeler artınca kiloluklular baş göstermeye başlıyor. Baş gösteriyor. Allah'ım bizleri iyi eylesin. Allah bu hastalıklardan bizleri, bedeni hastalıklarımızdan da azat eylesin.
Amin.